Rize'nin Hemşin ilçesine gitti. Burada ayı yavrusunu yaklaşık beş aydır yaban hayatına hazırlayan Cemal Gülas'la Profesör Doktor Ertuğrul arasında tartışma yaşandı.
Bana siyaset teklif ettiler. Dedim ki ne yaptığım işi beğenmiyorum. Karacabey şu an siz de kabul edin ki rehabilitasyon merkezi değil.
Nedir?
Bizim bu hayvanı burada tutma sebebimiz bu kadar sıkıntıya rağmen bu.
Göç gelsin. Muhammed. Ses alanında götür. Tamam, ben alacağım.
Yani bu, bu kadar sıkıntıya rağmen bu.
Yani hayır, şu var bakın.
Ya ben burada bakın bir tane çiçek yetiştiremem. Sebebi ama yani ben orada çok isterim.
Tamam. Bakın.
Yani ben devletimin dev, boş verin.
Sizin mesleğiniz ne? Ben sizi tanımıyorum aslında. Siz de beni.
Ee, benim ben isterim devletimin hakikaten şu hayvanı rehabilite edip doğaya kazandırmasını isterim.
Hayır, yani bu konuyla onun için
Çok iyi bir hapishane.
Cemal Gülas, Datvi'nin götürülmek istendiğini, Karacabey Ayı Rehabilitasyon Merkezi'nde tecrit edileceğini ileri sürerek uygulamadan duyduğu rahatsızlığı anlattı.
bilmiyorum ne zaman geldiniz.
Çok iyi bir hapishane.
Onu öyle değerlendiriyor olabilirsiniz.
Çok iyi bir hapishane. Yani orada rehabilite edilemiyor. Geriye dönüşümü olan bir yer kazandırmak.
Profesör Doktor Ertuğrul, Cemal Gülas'ı ikna etmeye çalışsa da başarılı olamadı.
Çünkü bu ülkede sadece bu hayvan değil, seneye de gene doğadan yavrular alınacak. Karaca yavruları alınıyor.
Ve yalnız burada değil, başka yerde de olacak.
E, ayı yavruları alınıyor.
Tamam, siz bir saniye, siz bence bu tür bir girişimde bulunun. Ben de size yurt dışı destek sağlayayım.
Be, bakın be, ben değil, niye siz bulunmuyorsunuz?
Yani ben yapamam çünkü. Ama ben o kadar çok, ben veteriner hekimim.
Ya benim mesleğim fotoğrafçılık. Bana siyaset teklif ettiler. Dedim ki ne, yaptığım işi beğenmiyor musunuz?
Yavru ayı daha sonra uyuşturucu iğneyle bayıltılarak kafese konuldu. Bir hayli üzgün olduğu görülen Gülas, olup bitenleri evinin içinden seyretmekle yetindi.
Aferin sana.
Hüseyin abi, Burhan abi yavaş.
Aferin canım.
Burhan abi.
Tamam bebeğim, tamam bebeğim. Aferin. Düzgün yatır.
Profesör Doktor Nilüfer Ertuğrul, uygulamanın ayının hayatının riske girmemesi için yapıldığını söyledi.
Bu ayıyı e, almak gerektiği kanısına vardı artık. Ancak ben de zaten dünyada pek çok yerden de bu konuyla ilgili mail almıştım. E, bizim alış amacımız onu doğadan kurtarmak, kopartmak değil aslında. Tabii ki bu benim de hiç istediğim bir şey değil. Ama emin olun ki bir iki yıl içerisinde o insana çok fazla alıştığı için insandan kopamayacak ve e, yiyecek bulmak için sürekli olarak köylere gidecek. Bir yaşındayken sık sık sınırlı bir alana gelmesi, iki, üç, dört, beş yaşındayken daha fazla gelmesi anlamını taşıyor ve yaşamını riske etmesi anlamını taşıyor.
Datvi'nin doğal hayattan kopartılarak rehabilitasyon merkezine götürülmesine bir hayli üzülen Gülas, yavru ayının bir tür hapishanede ölümü bekleyeceğini söyledi.
Şimdi bu hayvan götürüldü. Bir tür hapishanede ölümü bekleyecek. Bence e, Karacabey'in mali yapısını da bir bakmak lazım. Yılda aldıkları bağışları, yurt dışından yardımları. Bütün bu bunları ışığında baktığınızda bu paralar acaba Türkiye'de e, yabanı hayata kazandıracak rehabilitasyon merkezleri bu paralarla yapılır mı yapılmaz mı? Bunun da bir e, irdelenmesi gerekiyor. Yani bu hayvanı yaban hayatına kazandırmak gerekiyor. Bu benim süs hayvanım değildi neticesi itibariyle ama e, kazandırmayı arazide gidip yaşıyordu, araziye gidiyordu ama ben buraya geldim mi de o da kalkıp buraya geliyordu. Bu da insana olan yakınlığını bir türlü engelleyemedik hayvanın.